Aa bacağım ağrı girdi. Aa.
dört dolu üç boş. F M overrated as fuck derim susarım.
üç bolu dört doş. <laughs> Allah çarpsın unuttum orijinali. Neydi? üç boş dört dolu muydu?
Just.
Lan benim eklemin gerek.
Sen salsana abicim yaşlı ya.
Dur geri koy diyor. Bidon bidon kutusunu diyor.
Ya binseniz abicim.
Ya bir durun amına koyayım bir saniye. Lan bu
Hayırdır yani? Mert yeni başladı. Hayırdır ya çocuk deniyor.
ya konuş artık ya.
Hemen bağırıyor ya.
Diksiyonunda yok Seymen ya.
dört bolu üç doş.
Bolu boş.
Abi diksiyonla ne alakası var oğlum bunun?
Gayet iyi diksiyonu var bu arada. Yani ne alakası var ben anlamadım ama gayet iyi güçlü bu arada.
E, yik, e, yik.
Ben esinlendim.
Sen bu arada sen sen ne ayak?
Amına koyayım. Sen, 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 sen ne? A, a. Yarram kafası. Konuşmayı öğren önce.
Bak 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 oğlum.
Lan benim. <laughs> Oğlum şeyi alıyorum. E, metamfetamini alıyorum.
Bu ne lan?
Paketleri ayıramıyorum. Adam dört gram istiyor, ben de beş gram var. beş gram veriyorum, kabul etmiyor. Ayıramıyorum dört gramı. Yoksa çok...
Ya amı...
Yok ben İsrailliyim.
Aa bacağım.
Sen var ya, el bana gelsin.
Upsi.
İşte o zaman benden kork. Ya amına koy.
Yok ben İsrailliyim.
Ya.
Yok ben İsrail.
Aa bacağım ağrı girdi. Aa.
Lan.
Abi çekilin amına koyayım.
Eee?
Abi
Kanka siktir git ya. Midwind yolu kapıyorsun ihtiyar. <laughs> Çekil.
evi bu evi yeniden dönüştürüyoruz oğlum.
Aa dur bekle, bacağım bacağım ağrı girdi de.
Çok zor olacak ya.
Bir gün her şey çok güzel olacak.
Segment Drug Dealer Simulator'ı indirdim. Sıkı izle.
Ya. Aa dördüncü fişeğe mi geldi?
beş bir altı dokuz. Segment Drug Dealer Simulator'ı indirdim. Oğlum şeyi alıyorum. E, metamfetamini alıyorum.
Bu ne lan?
Paketleri ayıramıyorum. Adam dört gram istiyor, ben de beş gram var. beş gram veriyorum, kabul etmiyor. Ayıramıyorum dört gramı. Yoksa çok güzel oyun.
Aa.
Lan benim.
İsrailliyim.
Ya amına.